Gerçekten de aslında şahsım adına söyleyeyim, beklediğim sonuçlardan biriydi. Az önce Sayın Giresun da açıkladı. Sadece yani Kürt toplumu bir homojen bir toplum değil tabii. İktidar partilerine oy veren Kürtler de var ve o yüzden partiler üzerinden de bir sonuç değerlendirmesi yapılmış ve bu araştırmaya göre yine AKP seçmeni televizyon, Halkların Demokratik Partisi seçmeni ise daha çok Sayın Giresun da ifade ettiği gibi interneti tercih ediyor Sayın Çelenk. Bu tercihlerin şekillenmesinde hangi faktörlerin etkili olduğunu düşünüyorsunuz?
Şimdi bu hepimizin bildiği bir gerçek. Böyle 2002'den bu yana AKP iktidarları süresince merkez medya, ana akım medya yavaş yavaş AKP'ye yakın bir sermayenin kontrolüne geçti. Bunun arkasında gerçekten ciddi bir operasyon vardı. İşte o Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurumu, TMSF süreçlerini falan hatırlarsınız. Bu sermayenin el değiştirmesiyle birlikte aslında Türkiye'de belki öncesinde de çok mükemmel bir işleyişi yoktu ama bir ana akım medya gerçekten kalmadı. Bu habercilikten dizi programcılığına bütün içerikleri etkiledi. Ve Kürtlerle ilgili meselede özellikle çözüm sürecinin sona ermesinden sonra ki öncesinde de zaten bütün o 90'lı yıllar çözüm sürecine kadar olan süreci hatırlarsak medya pratikleri, medya temsilleri tıpkı siyasetteki temsil gibi Kürtleri büyük ölçüde görmezden gelen inkar ve asimilasyon politikalarının devamı olarak işleyen medya pratikleriydi. Çözüm sürecinde göreli bir değişiklik var. Bunu da katılımcılar çok dikkatle analiz etmişler. Ama çözüm sürecinden sonra tıpkı işte siyasi iktidarın giderek daha güçlü bir biçimde Kürt muhalefetini, belki bu sanki Kürt yurttaşlara dönük bir şeymiş gibi görünmüyor olsa da aslında Kürt muhalefeti dediğimizde neredeyse böyle çok geniş bir Kürt yurttaşları da kapsayan bir şeyden söz ediyoruz. İktidarın bunları giderek kriminalize etmesi tam böyle birebir karşılığını ana akım medyada da buldu. Bu kriminalleştirme süreçleri havuz medyası olarak anılan, işte o AKP'ye yakın sermayeye geçen medyada bu süreçler, bu <clears throat> düşmanca dil, nefret söylemi çok güçlü bir karşılık buldu. Yani siyaset alanıyla medya alanı bu anlamda birbirini karşılıklı olarak besledi. Dolayısıyla da Kürt yurttaşlar ya da işte bu araştırma çerçevesinde kendileriyle görüştüğümüz sivil toplum kuruluşlarının temsilcileri, hukukçular ya da gazeteciler de daha çok buna işaret ediyor ve bu medyaya duyulan güvenin gerçekten çok ciddi bir erozyona uğradığını görüyoruz. Zaten güçlü bir güven ilişkisi söz konusu değil ama giderek artık böyle o görmezden gelmeyi aşan, kriminalleştiren bir dille karşı karşıya olduklarının çok farkındalar.
Dolayısıyla da çok net bir güvensizlik ifade ediliyor. Gerçekten de düşündüğümüzde sanki bunu zaten biliyorduk. Niye güvensinler? Bugün Türkiye'de ana akım medyaya zaten Kürtler değil kim güveniyor gibi sorular da sorulabilir. Ama bunu bir az evvel Roj Giresun'da söylediği gibi böyle rakamlarla ortaya koymak, ayrıntılarını görmek. Mesela süreç içinde Kürt yurttaşlar bakımından hükümet, devlet ve ordu ayrımının nasıl böyle yavaş yavaş silindiğini görmek. Bu araştırmanın amaçlarından, öncelikli amaçlarından biri bu olmasa da sorulan sorulara verilen yanıtlara baktığınız zaman bunu görüyorsunuz. Hani giderek diyelim ki belli bir konuda ordunun etkisinin oldukça az olduğunu düşünüyorlar. Bu aslında böyle bir tabii ki işte bu vesayetçi anlayışın sona ermesi falan gibi bir boyutu da olabilir ama bir yandan şunu da görüyorsunuz. Artık böyle siyasi iktidardan bağımsız bir şey görmüyorlar. İşte bir hükümet, devlet, ordu ayrımı yok. Yekpare bir güç var karşılarında ve bu bütünleşik güç de aslında hiçbir zaman çok uzun bir dönemdir Kürtlerin böyle işte ne yaptığı muhalefeti, ne taleplerini, ne düşlerini dikkate alan bir yapı değil. Bu araştırma böyle rakamlar, işte anket soruları belki bize bunu söylemez ama bu soruların yanıtlarını birbiriyle ilişki içinde düşündüğümüzde biz bunu görüyoruz. Sanırım bunlar önemliydi ve ben buradan gerçekten de izleyicilere araştırmayı okumalarını öneririm. Yakın tarihte DİTAM'ın web sayfasına dijital versiyonunu koyacağız. Bu toplum üzerine düşünmek bakımından bence hepimiz için toplum, medya ve de tabii ki ülkenin geleceği yani aslında bu tür araştırmalar bence çok kıymetli.
Evet. Sayın Çelenk, bu arada DİTAM'ın sayfasına İngilizce, Kürtçe ve Türkçe olarak yerleştirilmiş. Ben de zaten okuyarak geldim.
Ah,
Onu da izleyicilerimize belirtmiş olalım ve evet,
aslında doğru. Dün konuşmuştuk ama atladım yine. <laughs>
şunu da sorarak devam etmek istiyorum Sayın.
Sizden ricam belki bir ara bir link verirseniz çok güzel olur ona da. Hani görünür buradan.
Tabii arkadaşlarımız birazdan alttan DİTAM'ın adresinde geçeceklerdir büyük ihtimalle ulaşmak isteyen izleyicilerimiz için.
Tamam. Evet. Evet.
Sayın Çelenk, şunu da sorarak devam etmek istiyorum. Türkiye'de medya takibi noktasında özellikle yurttaşların hafızasının zayıf olduğu ve manipülasyona çok yatkın oldukları eleştirileri geliyor bu tür araştırmalarda. Ki ben bunu kötü bir durum olarak görmüyorum. Zira normalde bir İskandinav ülkesinde bir yılda gerçekleşecek gündem Türkiye'de bir gün içerisinde gerçekleşiyor ve maalesef çoğu da olumsuz. Biz bile bazen üzerinde durup konuşmaya, analiz üretmeye fırsat bulamıyoruz. Öyle bir gündemi var. Ben Kürt yurttaşların Medya konusundaki hafızalarına ilişkin bir bulguya rastlandı mı? Onu sormak istiyorum. <clears throat> Zira 2013-15 aralığında çözüm sürecinde ana akımın medya dili oldukça farklıydı. Fakat 15'ten sonra bu süreç bittikten sonra da az önce Sayın Gerasun da ifade etti. Dilde çok keskin bir farklılaşma yaşandı. Hafızaları bu konuda iyi mi Kürt yurttaşların?
Hı hı.
Buna ilişkin bir bulgu var mı araştırmada?
Ya aslında var, belki umduğumuz kadar olamadı. Çünkü bu tür araştırmalar bilhassa böyle yurttaşlara uygulanan 600 kişilik ankete baktığımızda anket bir hafızayı canlandırmaya çok elverişli bir yöntem değil.
Evet.
Ama mülakatlarda bunu görüyoruz. Birçoğumuzun hatırlamakta güçlük çektiği olaylar da hatırlanıyor. Zaten çok hatırlanan olaylar ışığında da bakılabiliyor. İşte Beyaz Toros, Musa cinayeti ya da işte ne bileyim böyle birçok örnek hatırlanıyor ama yine de böyle hani çok da böyle hatırlanmayan olayları açığa çıkaran bir hafıza gibi de işlemiyor açıkçası. Bu da sizin dediğiniz şeyle de ilişkili. Bu kadar hatırlarsak devam da edemeyiz. O kadar zor ki. Ama benim açımdan yani gündemin bu kadar değiştiği, bu kadar acı yaşamış bir toplum her şeyi hatırlayarak da bir hatırlama var.
Maalesef.
Politik bir hatırlama ama bütün ayrıntılar değil elbette. Zaten bu tür araştırmalarla onu ortaya çıkarmak belki güç. Benim açımdan ilginç olan şöyle bir şey. Mesela 90'lı yıllara bakarken diyor ki aslında bugün 90'lı yıllardan bile kötü bir durumdayız. Şimdi biz 90'lara bir toptancı bir yaklaşım içinde şunu diyebiliyoruz. İşte 90'lı yıllarda Kürdün esamisi okunmuyordu vesaire gibi bir şeyle bakabiliyoruz. Ama daha çok böyle aklımızda bir televizyon repertuarı var. Fakat orada Kürt Yurttaş diyor ki işte o dönem diyor medya üzerinde bütün bu baskıya rağmen Mehmet Ali Birand Beyrut'a gidebilmişti, işte Öcalan ile görüşebilmişti ve sorunun çözümüne ilişkin bu tür adımlar medyada kendine bir yer bulabilmişti. Ya da işte Ahmet Kaya'yı hatırlatan, onların yaptıkları konuşmaları, o dönem televizyonda yapılan bazı programları falan da hatırlatan şeyler söyleyerek bize böyle bu 90'lı yıllarda sahiden müthiş bir inkar vardı ama bir yandan da bugünkünden farklı.
Evet.
Yani bir Mehmet Ali Birand gibi toplumun güven duyduğu bir gazeteci, bir televizyoncu bir şey yaptığında onu işte bugün mesela kim diyelim böyle popüler, aslında bence öncesinde bütün bu süreçlerin öncesi çok da radikal olmayan Can Dündar gibi isimleri hatırlayalım. Can Dündar gibi isimlerin bile nasıl müthiş bir kriminalleştirmeye konu olduğunu düşündüğümüzde bu farkları görmeleri bana gerçekten hem hafıza anlamında hem de değerlendirme anlamında ilginç geldi. Hani böyle bir toptancı 90'lar yok.
Toptancı bir çözüm süreci yok ya da çözüm süreci sonrası yok. O anlamda da bence iyi bir hafızayla karşılaşıyoruz. Belki Roj Giresun da bu konuda bir iki şey söylemek isterse siz bakarsınız.
Evet. Sayın Giresun'a zaten dönmek istiyordum.
Evet.
Mutlaka bu konuştuklarımıza ekleyeceği noktalar vardır ama sonuca ilişkin şunu da sormak istiyorum. Türkiye'de dezavantajlı grupların en fazla medyayla şikayet ettikleri alan temsiliyet alanı. Sanırım Kürt yurttaşların da bununla ilgili mutlaka istekleri vardır ama bu konu gündeme geldiğinde iktidar diyor ki işte bizden evvel TRT 6 gibi bir kurum yoktu. Kürtlerin medyada temsiliyeti konusunda sıkıntı yaşadıklarını düşünmüyoruz diyorlar. Bu argüman gerçek hayatta bir karşılığı var mıdır Sayın Giresun? Az önce konuştuğumuz konulara ilişkin ekleme yapacağınız noktalar varsa onu da almak isterim.
Şimdi bu hafıza olayından başlayayım belki biraz. Evet, çok sert bir çatışmalı süreç yaşandı vesaire ama Kürt seçmenler, Kürtler genel olarak dönüp bir soru sorduğunuz zaman halen çözüm sürecine dair bir hafızayı canlı tutabiliyorlar. Örneğin işte bugün çok olumsuz kanaatler paylaştıkları Yeni Şafak, Star, A Haber vesaire gibi medya organlarının, iktidara yakın medya organlarının çözüm sürecine yaklaşımları konusunda bugün kendilerine daha yakın buldukları muhalif medya organlarına nazaran daha olumlu ve yapıcı buluyorlar. Aslında bugünkü bu sertleşen ortamda, bu kutuplaştırıcı iklimde buna dair olumlu bir kanaat belirtebilmek aslında o güçlü hafızanın emareleri. Öte taraftan 90'lara dair, evet 90'lara dair az önce Sevilay Hoca da bahsetti. Bir yekpare ve korkunç bir ortamdan bahsediyoruz. Hepimizin bildiği, konuştuğu, ettiği bir dönem. Ama bir 90'lar değerlendirmesi yapılırken birçok yerde işte aslında ana akımdaki birçok ismin daha cesur adımlar atabildiği, daha cesur çıkışlar yapabildiğinden bahsediliyor. Yine 90'lar, 2000'ler ve işte bugün bir medya algısını sorduğumuz zaman Kürt yurttaşlara, Kürt yurttaşların önemli bir oranda 90'larda orduyu, derin devleti suçlarken bugün daha çok bunu hükümete havale ettiğini, yani medya bağımsızlığının önündeki engelli olarak bunları gördüğünü görüyoruz. Ve halen işte derin devleti ve orduyu 90'lar için gösterirken bugün orduyu, derin devleti işte vesaire gibi organları medya bağımsızlığının önündeki engeller olarak sıralamamaları da aslında bir güçlü hafızanın işaretleri olarak karşımıza çıkıyor.
Sayın Giresun, az önce de soru olarak yöneltmiştim size bu süreçle ilgili olarak özellikle Türkiye medyası işlendi ama ben raporda göremedim böyle bir başlık. O yüzden haksızlık da etmek istemiyorum. Direkt sormak istiyorum. Bir de Türkiye medyası dışında Kürt toplumunun kendisinin oluşturduğu medyalar var. Bilmiyorum Kürt medyası kavramını kullanmak doğru mudur bu medyalar için? Bunlara ilişkin izleyicilerin görüşleri nelerdir? Onları yeterli buluyorlar mı? Onlara güven duyuyorlar mı? Buna ilişkin bir bulgu var mıydı araştırmada?
Şimdi bu araştırma daha çok Kürt sorunu bağlamında Türkiye medyasına odaklandığı için aslında buna dair çok detaylı sonuçlar yok. Ama işte bizim medya organlarına dair güvenlerini ölçtüğümüz yerlerde daha çok Kürtlerin, Kürt yurttaşların Kürt medyası diye nitelendirebileceğimiz ya da işte Türkiye medyası içerisinde daha muhalif ya da Kürt meselesiyle daha barışık olan medya organlarını işaret ettiğini görüyoruz tabii ki.
Son olarak tabii şunu da sormak isterim. Halkların Demokratik Partisi'nin ve demokratik güçlerin Büyük Barış diye bir çağrısı var. Uzun süredir de bunu dile getiriyorlar Türkiye için. Hiç şüphesiz bu barış ortamının kurulabilmesi için medya önemli köprülerden biri olarak karşımızda duruyor. İnsanların nefretle ilgili ön yargıların oluşması noktasında da medya belirleyici. Keza az önce bahsettiğimiz ön yargıların yıkılması noktasında da medya belirleyici. Kürt yurttaşların barış sürecine ilişkin, çözüm sürecine ilişkin medyadan beklentileri var mıdır? Neler söylemek istersiniz?
Bana mı, Roja mı?
Sayın Giresun'a son olarak yöneltmiştim ama siz de ekleyebilirsiniz Sayın Çelenk.
Tamam, pardon.
Evet.
Pardon, yok, önce onu dinleyelim.
Evet.
Ya şimdi bir çözüm süreci muhasebesi yapılıyor sıklıkla. Yani çözüm sürecinde işte az önce ifade ettim. İktidara yakın medya organlarının bugüne nispeten çok daha olumlu yaklaşımları olduğu ifade ediliyor. Ama bu yaklaşımlarının medyanın bağımsızlığından, barışseverliğinden vesaireden ziyade o günkü iktidarın politik tutumuna angaje olmalarıyla açıklıyorlar zaten. Tam da işte bugün işte genel kanaat bir çözüm süreci olsun olmasın. Yani Türkiye'de bir normalleşme iklimi içerisinde medyanın kendisinin hükümetten bir direktif almadan, devletten, genelkurmaydan ya da işte genel olarak devlet politikalarına çok angaje olmadan gazetecilerin, medyanın kendi başına Kürt meselesiyle alakalı daha nötr, belki daha normal, daha yapıcı bir dil kullanması arzusu var. Yani bu hem görüştüğümüz gazetecilerde hem görüştüğümüz yurttaşlarda genel olarak ortak beklenti. Sadece HDP'ye oy veren Kürt seçmenlerde değil, AK Parti'ye oy veren Kürt seçmenlerin de önemli bir oranda örneğin dizilerdeki Kürt temsillerinden tutun ana akımdaki Kürt temsillerine, Kürt meselesinin Ana akım medyada, genel olarak medyada, basında hangi kavramlarla işte bölücülük, terör vesaire gibi kavramlar üzerinden konuşulmasına dair bir şikayeti var. Örneğin işte çok yakın zamanda biliyorsunuz eskiden Tek Türkiye, Sakarya Fırat vesaire gibi diziler işleniyordu.
Evet.
Çözüm sürecinde onlara ara verildi. Yakın zamanda işte Yalnız Kurt gibi diziler üzerinden hem Irak Kürdistan Bölgesel Yönetmeni hem Kürt ana akım Kürt siyasal hareketine dönük işte ifadeler içeren, işte hakaretler içeren büyük oranda işte subliminal mesajlar veren diziler var. Ve bu dizilere dönüp baktığımız zaman işte araştırmanın sonuçlarından birisinde işte vatanseverlik dizileri, işte aşiret, ağa ve töre dizileri gibi bir şey koymuşuz. Ve burada en az izlenilen dizilerin işte vatanseverlik dizileri ve aşiret, töre ve ağa dizileri olduğunu görüyoruz. Aslında buralara dair bir şey söylediği iddiasında bulunan bir televizyon dizilerinin vesaire bölgede daha çok izlenmesi vesaire gerekiyor. Ama işte görüyorsunuz ki işte burada yurttaşlar aslında bu televizyon kanallarını, bu dizileri aslında görmezden